Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta efsane bir video ile karşınızdayız. Ben Kaan.
Ben sağ.
Ben Efe.
Şimdi videomuza geçiyoruz.
Arkadaşlar savaş topunda ben Poco oldum.
Arkadaşlar bu arada bu akşam saat yedide canlı yayındayız.
yedide.
Şimdi diyeceksiniz üç günde bir demiştin. Ama artık o uygulamayı kaldırıyoruz. Bizim canımız ne zaman isterse o zaman yapacağız ama yani yapacağımız gün videoda size I D'yi söyleyeceğiz, merak etmeyin.
Yani her gün video gelecek zaten.
Ana biz orayı boş bıraktık.
Arkadaşlar ben size bu maç bitince I D'yi söyleyeceğim. Hesabımı da göstereceğim. Siz kağıt kalemlerinizi hazırlayın. En iyisi. Önceden.
Yani. Ve zaten öbür canlı yayınımızda çok katılımcı oldu. Gelen herkese teşekkür ederiz. iki yüz katılımcı. Yani ben şaşırdım valla.
Aa.
Ben bir doksan bekliyordum.
Kaan, Kaan ben sana pas vereyim mi şu ultiyle pas? Neyse boş ver.
Bekle dur. Bibi atışımı engelledi. Gol mü?
Yani,
Efe duvara çarptırarak şov yapmayı mı denedin?
evet.
Bir işe yaramadı.
Zaten Max kalede de atamazdım ki.
Hayır. Ya.
Hayır,
Son anda be.
pas alsaydı kazanıyorduk.
Tamam Poco yavaş.
Ben hemen neyi alayım? Daryl. Bir Daryl almayayım.
Ben hemen aramızda aktif karakterleri alalım. Öbür mesela.
Rosa. Arkadaşlar akşam yedide canlı yayındayız. Şimdi ben size kodu göstermeyi unuttum. Aferin bana.
Bir sonraki turda hemen söyleyeceğiz size.
Ben size hesapla birlikte göstereyim.
Tur bitince.
O yüzden
Çünkü e, biraz zor oluyor oynarken söylemek. O yüzden turdan sonra göstereceğiz. Ve arkadaşlar e, yirmi üç Nisan özel videosu gelecek biliyorsunuz.
yirmi üç Nisan özel videosunun içeriği belli değil. Eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama evden yapabileceğimiz bir şey olsun.
Yani. Yani.
İnternetim kesildi.
Bay bay.
Olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar ben size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, I D'miz burada gözüküyor. Hesabım da gözüküyor. I D'miz otuz dört yetmiş beş doksan iki kırk sekiz. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Kaan Oyun Gezegeni adım. I D böyle. Akşam yedide hepinizi bekleriz. otuz dört yetmiş beş doksan iki kırk sekiz.
Bir de
Bilirsin. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Akşam yedide canlı yayınımıza gelmeyi unutmayın.
evet, arkadaşlar bu benim bu
Zaten canlı yayın böyle ne kadar yarım saat sonra falan olur arkadaşlar.
yani ve arkadaşlar benim bu hesapta e, iki tane, üç tane karakterim maxlanabiliyor. Canlı yayında e, chat'e yazın siz hangi karakteri maxlayayım diye. Şu anda hangilerinin maxlandığını söylemeyeceğim. Canlı yayında söyleyeceğim tabii ki. Hatta bu hesapta ben, benim daha ana hesabımda maxlanmamış bazı karakterler bile maxlanabiliyor yani. O derecede bir hesap. Çünkü bu hesap güzel bir hesap.
Gol.
Eski Brawl Stars'çılar bilir. Yani eskiden oynayanlar. Supercell sıfır ve beş yüz kupa arasındakilere e, kırk dokuz taşa kırk dokuz mega kutu getirmişti ve o hesabım benim o sıra e, e, düşük kupaydı. sıfır ve beş yüz kupa arasındaydı ve bana da gelmişti. Ben de işte direkt biriktirdim ve aldım, açtım.
Ya.
Yani çok güzel şeyler çıktı. Ama hesabı kaybettiğim için hesapta çok az karakter var ama hesabı bulduğum anda Nita'yı maxladım şimdi. Bu da bir iş olsun. Bak keşke bana can bassaydı. Ama şimdi gol yedik mi? Hayır yememiş.
Çok hemen uzaklaştırayım.
İnternet
Tamam.
Bu arada Bo'nun hangi yıldız gücü var?
mayınla donduruyor.
Dondurandır. Ay gol attık sandım.
Sarp bana orada pas verseydin goldü.
Yani.
Üf, Frank de oradan dondurdu ya.
Yedik mi? Yemedik. Kalemizi deştiler.
Kalenin çoğu tarafını ben deştim ama.
Sarpas. Ya dondurma beni. Ya Allah'ım ya. Mayınlar daha geride diye hatırlıyorum.
Ya mayın manyağı ya.
Bu onun bir kere mayınları doldu mu zaten gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Sarp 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 sarp. Pas atayım mı sana? Geliyor.
Aa.
Biraz da internetim çekmiyor.
Bu arada bence berabere bitecek ama olsun.
Ya şu oğlum mayınlara çok küçük bir şey ya.
Evet.
Ya. Yenildik.
Biz böyle mayına basınca
Bizden azıcık ya.
Ben yine bir Rosa'yla gireyim de. Biriniz Efe sen Jesse al bence. Neyse Frank de iyi.
Ben kaldım. Evet belki. Adamlar nasıl hepsini attı ya?
Max mı?
Yok.
Max'mış.
Evet. Yıldız gücü de var.
Zaten Max olduğunu öyle anlıyorsun.
yani kaç vurduğunu karakterlerin bu arada şey adam ultisini attı, ben tutuldum ne? Oh be. E, aksesuarı da var. Oğlum hmm, siz ne ara yaptınız ya? Aksesuarı ne ara çıkardınız siz? Aslında Sarp da çıkardı da ne? Uzaklaştırabilirsin sen. Aslında birimiz de Poco'nun yıldız gücü olacak böyle. Vurduğunda can gelen yedi yüz yedi.
O, o çok güzel ya.
Evet. Mahvetti ha. Neyse.
Alo.
Mortis şov yapmaya çalışıyor. Ama gol oldu.
Bence yaptı. Yani güzel bir şekilde.
Efe sen ulti atarsın artık. Soldan ya aksesuar ya.
Ana!
Sarp hadi.
Burada e, kaç dakikamız oldu Kaan?
sekiz. Ben o bende.
Tamamdır.
Efe pas.
Şimdi, of, bunun aksesuarı var mı?
Lan.
Bunun aksesuarı kaldı mı hiç? E, Primo'nun.
İnşallah kalmamıştır ama iki tanesini ben gördüm.
Ben de iki tanesini gördüm.
Bence kalmamıştır.
Ben de bir tane kaldı. Ama kalmamıştır inşallah.
Bence kalmadı.
Arkadaşlar kanala like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Kanala abone... Efe ne diyorsun? Kanala like atıp kanala abone olun dedin.
Gerçekten mi? Ne?
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şaşırdım bir anda.
Ya hayır.
O da nasıl attı ya? Adam.
Ya Sarp ne yaptın ya? Abi kendi kalene atıyorsun.
Abi sen çakmıyorsun ya.
Ama onu geriden tutabilirdik.
Burada fark nasıl koyabiliyorsun?
Son bir maç daha girelim de.
Mesela sen, mesela sen Tapoş'ta her zamanki gibi kulübe katılmadın değil mi? Canlı yayında ifşalayacağız sizi sana. Sana eğer katılmazsan bugün. Yani o kadar o kadar canlı yayında açtık kulübü.
Ölmedim mi lan?
Daha sonra canlı yayında kulüp kulübe kaç milyon kişi geldi. Yani bir de canlı yayında bu, bu akşam da gene dostluk maçı kuracağız.
Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun.
I D'yi ben paylaşırım veya Efe işte kim kurarsa paylaşır.
Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani, evet. Paylaşırız. Ki büyük bir ihtimalle Kaan kurar çünkü canlı yayındakiler görsün diye. Ee, ve arkadaşlar öbür canlı yayınımız çok güzel geçti. Ben böyle doksan kişiye varırız diye düşündüm. Baktım. Kaç kişi olmuşuz? iki yüz kişi olmuşuz. Böyle ben ağzım açık şaşırdım yani. Bayağı bir şekilde. Çok mutlu olduk. İkimizden, pardon üçümüzden böyle tartışmadan sayıyı duyunca inanamadım. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, bugünkü videomuzda full yenildik arkadaşlar.
Yani.
Yenildiğimiz için bir like'ımızı hak ediyoruz yani, o kadar yenildik.
Yani, yani o kadar yenildik.
Yenildiğimiz için like, yenildiğimiz için abone.
Eksi yağmuruna düştük. Evet.
Arkadaşlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Akşam yedide canlı yayınımız var. I D ve profilimi zaten size gösterdim. Görüşürüz. Bay bay.